Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf biyoloji müfredatının son ünite konusu olan canlılar aleminde bir alt başlık olan mantarlar alemini işleyeceğiz. Mantarlar aleminin genel özellikleriyle konumuza başlayalım. Mantarlar arkadaşlar doğada oldukça bol bulunan ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılardır. Mantarlar toprakta ve havada çok sayıda mantar sporu oluştururlar. Mantar sporu mantarlardan oluşan üreme hücreleridir. Bir takım özelleşmiş üreme hücreleridir. Ayrıca bununla beraber salça, ekmek, limon, peynir gibi gıdalar açıkta bırakıldığında üzerinde oluşan küfler bunun e, en belirgin örnekleridir. Spor örnekleridir. Görsel üç yirmi sekizde çeşitli mantar türlerini görmekteyiz. A, B ve C seçeneklerine baktığımız zaman arkadaşlar karşımıza küf mantarları çıkıyor. E, pek çok e, peynirde, ekmekte, salçada da günlük hayatımızda e, görmekteyiz. Bununla beraber Ç ve D e, şıklarında gördüğümüz mantar türü canlılarda e, bir takım enfeksiyonlara, hastalıklara sebep olan e, ya da parazit olarak yaşayan mantar türleridir. Onunla beraber E şıkkında ağaç mantarı dediğimiz bir türü görmekteyiz. Ayrıca F, G ve yumuşak G şıklarında ise aslında en çok bildiğimiz, doğada da bol miktarda türü bulunan şapkalı mantarlar gözükmektedir. Mantarlar arkadaşlar çoğunlukla çok hücrelidir. Ancak tek hücreli olan mantarlar da bulunmaktadır. Bunun en belirgin örneği ise e, maya mantarlarıdır. Bira mayası da buna bir örnektir. Ancak çoğunluğu evet çok hücrelidir. Bununla beraber e, beslenme şekilleri de değişiklik gösterebilmektedir. Doğada e, mantarlar genellikle ayrıştırıcı beslenir. Ayrıştırıcı beslenmenin e, diğer isimlerine baktığımız zaman saprofit veya çürükçül beslenme olarak da karşımıza çıkmaktadır. Ayrıştırıcı mantarlar hücre dışına bir takım sindirim enzimleri salgılamakta ve toprakta bulunan organik e, atıkları sindirmektedir. Böylelikle pek çok canlının ölüsünü bu yolla ayrıştırarak aslında topraktaki organik madde miktarını azaltıp inorganik madde miktarını da arttırmaktadır. Bu anlamda doğada madde döngülerine önemli derecede katkıları vardır. Bu da ekosistemin devamlılığı açısından oldukça önemlidir. Ancak bütün mantarlar saprofit beslenmeyebilir. Bununla beraber parazit olarak yaşayan mantarlar da mevcuttur.
Parazit e, mantarları örnek olarak insanlarda bulunan işte tırnak mantarı veya saç mantarı örnek verilebilir. Saç kıran dediğimiz rahatsızlığa sebep olan mantar çeşididir. Bunlar arkadaşlar yani tüm diğer parazit canlılarda olduğu gibi sindirim enzimleri gelişmemiş olduğu için başka bir canlının hücresinde zorunlu olarak yaşamaya mecbur olan türlerdir. Mantar hücreleri bir veya birden fazla çekirdeğe sahiptir. Mantarlar arkadaşlar ökaryot hücre yapısındadır. Dolayısıyla yapısında mutlaka çekirdek zarı, hücresel yapıya baktığımız zaman çekirdek zarı ve zarlı organelleri görmekteyiz. Ayrıca kitinden yapılmış özel bir hücre duvarına sahiptir. Kitin molekülünü hatırlayacak olursanız dokuzuncu sınıfın ilk e, ünitesinde işlemiştik. Karbonhidratlar ünitesinde polisakkarit çeşitlerinde kitinin yapısından bahsetmiştik. Azot yapılı bir e, karbonhidrat ya da polisakkarit çeşididir. Evet, mantarların hücre duvarı kitinden yapılmıştır. Ayrıca mantarlar nemli yerlerde yaşamayı sever. Şimdi mantarların serbest yaşayanlarına, çok hücreli olan gruplarına baktığımız zaman bunların toprakta tutunmaları e, kökle olmamaktadır. Veya bitki gibi gövde ve yaprak yapısına da sahip değildir. Dolayısıyla bunları da toprakta tutan bir takım yapılar mevcuttur. Bu yapılara biz hif adını vermekteyiz. Hif adı verilen pamuksu yapıda bir takım uzantıların oluşturduğu miselyum adı verilen e, yapıyla toprağa tutunmaktadır. Hem toprakta tutunmayı sağlayan bu yapı aynı zamanda mantarın topraktan su ve mineral almasında da etkilidir. Ayrıca arkadaşlar e, mantarlar asla besin sentezi yapmaz. Yani fotosentez yapmaz. Yani besinlerini az önce de anlattığım şekillerde saprofit veya parazit olarak dışarıdan hazır olarak alan, yani heterotrof beslenen bir canlı grubudur. Ve aldıkları besini, yani glikozun fazlasını glikojen olarak hücrelerinde depolamaktadırlar. Glikojen depolarını hatırlayacak olursanız arkadaşlar, bu da yine bir polisakkaritti, depo polisakkaritiydi. Mantarların dışında hayvanlar ve bakteriler de glikozun fazlasını glikojen olarak depolamaktaydı. Evet, e, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, Alexander Fleming, e, Fleming tarafından e, ilk kez bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında keşfedilen penisilin e, bir küf mantarından elde edilmiştir. Evet, günümüzde de oldukça sık kullanılan bir antibiyotik türü olan penisilin arkadaşlar küf mantarından elde edilmiştir. Ve hala da pek çok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır.
Evet arkadaşlar, buradaki e, görselde de şunu görüyoruz. Pek çok canlının organik atığı toprakta ayrıştırıcı mantarlar tarafından ayrıştırılmaktadır. Bu mantarlar hücre dışına salgıladıkları özel bir takım sindirim enzimleri ile organik atıkları parçalamakta ve böylelikle e, organik madde birikiminin toprakta olmasını engellemektedir. Bu anlamda ekosisteme de katkısı oldukça fazladır. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman burada iki tip mantar çeşidi görmekteyiz. Şimdi bir tarafta sol taraftaki görselde e, şapkalı mantarı görüyoruz, nemli bölgelerde yaşayan. E, bununla beraber diğer tarafta ise yine pek çok mantarda ya da e, doğada e, serbest olarak yaşayan pek çok mantarın e, tutunmasını sağlayan, bulunduğu ortamın tutunmasını sağlayan lif yapısını görmekteyiz. Bazı mantar türleri bitki ve alglerle birlikte karşılıklı yarar ilişkisine bağlı olarak yaşayabilmektedir. Biz bu ilişkiye mutualist ilişki ya da mutualizm adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı mantarlar bitki kökleriyle birlikte yaşarken bazı mantarlar alglerle birlikte yaşayabilmektedir. Ve bu birlikteliğe göre de bir isim veriliyor e, bu yaşam şekline. Örneğin bitkilerin e, köklerinde yaşayan bazı mantar türlerinin bu şekilde oluşturdukları bu birlikteliğe mikoriza birlikteliği adı verilmektedir. E, bu birliktelikte aslında bitkinin e, topraktan daha rahat su, fosfor gibi, azot gibi bir takım e, inorganik maddeleri almasına mantar e, bitki açısından ya da bitkiye yardımcı olmaktadır. Bu bitki için faydalı bir durumdur. Aynı şekilde bitki de e, bu şekilde kendi ürettiği organik besinini mantarla paylaşmaktadır. Her iki tarafında fayda gördüğü bir ilişkidir mikoriza birlikteliği. Buna benzer diğer bir ilişki ise arkadaşlar mantarların alglerle yaptığı birlikteliktir. Bu da yine mutualist bir ilişkidir. Biz bu ilişkiye de liken birlikteliği adını veriyoruz. Aynı mantıkla e, ışık enerjisini algler kullanarak besin sentezlemekte, yani fotosentez yapmakta, ürettiği organik besini ise mantarla paylaşmakta. Mantar bu besini ve oksijeni alarak karbondioksit ve suya dönüştürmekte. Hücrelerinde ürettiği bu atıkları ya da inorganik maddeleri e, algle paylaşmakta. Alg tekrar bu inorganikleri alarak ışık enerjisiyle besin sentezlemekte. İşte yine karşılıklı yarar ilişkisini görmekteyiz liken birlikteliğiyle. Dolayısıyla mikoriza ve liken birlikteliğini görüyorsak mantarların e, mutlaka bu durumda olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Ayrıca arkadaşlar bazı mantarların ürettiği metabolik bir takım son ürünlerin zehirleyici etkisi bulunabilmektedir. Bazı mantarlardan elde edilen etken maddeler bakteriyel hastalıkların tedavisinde ve tarımsal mücadelede ilaç ve hatta biyolojik silah yapımında bile kullanılabilmektedir. Mantarlarda arkadaşlar üreme şekline baktığımız zaman özel bir üreme şekli karşımıza çıkmakta. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği metagenez veya döl almaşı dediğimiz bir üreme şekliyle üreme davranışı göstermektedirler. Bu üreme davranışını onuncu sınıfta ilk müfredat konusu olarak daha detaylı göreceksiniz. Üreme sırasında bir takım özel üreme hücreleri oluşturmaktadırlar ve biz bu üreme hücrelerine spor adını veriyoruz arkadaşlar. İşte bu sporlar rüzgarlar, su ve bir takım böceklerin etkisiyle doğaya, çevreye yayılmaktadır. Ve sporlar oldukça dayanıklı bir örtüyle kaplı olan özelleşmiş hücrelerdir. Yani ortam koşulları uygun olmadığı zaman beklemekte, ne zaman çevre koşulları, ortam koşulları uygun olursa işte o zaman e, tekrardan e, çoğalarak yeni bir mantar oluşturabilmektedirler. Yani aslında ortam koşulları uygun değilse bu sporlar canlılığını uzun yıllar boyunca da koruyabilmektedirler. Bu şekilde bazı mantar türleri e, bu şekilde bir üreme davranışı göstermektedir çoğu mantar. Bununla beraber bazı mantar türleri ise ikiye bölünme veya tomurcuklanma şeklinde de e, çoğalabilmektedir. Tomurcuklanmaya örnek olarak bira mayasını verebiliriz. Tek hücreli bir maya mantarıdır. Mantarların biyolojik ve ekonomik önemine baktığımız zaman parazit mantarlar evet insanlarda deride kaşıntı, saç kıran, ağız ve boğazda pamukçuk, akciğerlerde aspergilloz denilen hastalıklara neden olabilmektedir. Bu, buna sebep ise uzun süreli bir antibiyotik kullanımı olabilmekte veya bağışıklık sistemini baskılayan bir takım ilaçlar veya ateşli hastalıklar gibi durumlar e, mantarların ağız ve bağırsakta çoğalmasına sebep olabilmektedir. Mantarlara genel olarak e, özelliklerini toparlayacak olur isek, mantarlar organik atıkları inorganik maddelere dönüştüren, evet ayrıştırıcı yani saprofit organizmalardır. Bu nedenle yeryüzünde madde döngüsünde çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle orman ekosistemlerinde toprağı humus bakımından zenginleştirmekte. Bununla beraber bir takım bir hücreli mantarlar yani maya mantarları fermentasyon veya etil alkol fermentasyonu yaparak gıda, deterjan, ilaç sanayinde veya peynir, alkol, antibiyotik ve ekmek yapımında kullanılmaktadır.
Bazı küf mantarlarından elde edilen antibiyotikler, az önce anlattık penisilin mesela, bakterilerin yaşamsal faaliyetlerini engellediğinden bakterilerin sebep olduğu pek çok enfeksiyonel hastalıkta kullanılmaktadır. Protein, B vitamini ve mineral bakımından oldukça zengin olan zehirsiz bir takım şapkalı mantar türleri, ayrıca yine insanlar tarafından üretilen bir takım kültür mantarları besin olarak tüketilebilmektedir. Evet, burada da besin olarak tüketilen bir takım mantarları, şapkalı mantarları görmekteyiz. Şimdi mantarlarla ilgili bir genel soru çözümü yapalım. Evet, birinci soruda mantarlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Klorofil içerme. Arkadaşlar, klorofili kendi besini üreten, ışık enerjisi de kendi besini üreten canlılar bulundur. Ancak mantarlar fotosentez yapmaz, hazır beslenir. Dolayısıyla bu şıkkı eliyoruz. B. Nişasta depolama. Hayır, mantarlar için demiştik ki glikozun fazlası glikojen olarak depolarlar. Bu nedenle bunu da eliyoruz. C. Kitin yapılı hücre duvarı bulundurma. Kesinlikle evet, kitin yapılı hücre duvarına sahiptir. Cevabımız bu. Ancak D ve E şıklarını da mutlaka kontrol edelim. D şıkkı gerçek kökleriyle topraktan su alma. Evet, mantarların kök, gövde ve yaprak yapısı yoktur dedik. Bunlar hif adı verilen bir takım uzantıların oluşturduğu miselyumlar ile toprağa bağlı bulunmaktadırlar. Bu da yanlış bir ifade. E. Mineral sentezleme. Arkadaşlar hiçbir canlı mineral sentezlemez. Bütün canlılar mineral bakımından dış ortama bağlıdır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmakta. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi mantarlar aleminin özelliklerinden biri değildir? A. Sporla üreme. Evet, alıyoruz arkadaşlar. Doğrudur. B. Selüloz yapılı hücre çeperi bulundurma. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Kitin yapılı hücre duvarı bulundurur. Bu cevabımız budur. B şıkkıdır. Ancak diğer şıklara da bakalım. C. Glikojen sentezleme. Kesinlikle doğru. Depo polisakkariti budur. D. Ökaryot yapılıdır. Kesinlikle doğrudur. E. Saprofit beslenme. Evet, saprofit beslenen mantar türlerinde olduğundan bahsetmiştik dersimizde. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Fungi alemini. Arkadaşlar mantarlara Latince'de fungi adı da verilmektedir. Bunu da bilmenizde fayda var. Fungi alemini oluşturan canlılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Klorofilleri bulunduğundan fotosentez yaparlar.
Klorofilleri yoktur ve fotosentez yapmazlar dedik. D. Prokaryot hücre yapısına sahiptir. Yanlış arkadaşlar, ökaryot hücre yapısına sahiptir. C. Çoğunlukla sporla ürerler. Evet, doğru bir ifadedir. Cevabımız C şıkkı olacak. Ancak diğer iki şıkka da bakalım. D. Kontraktil kofulları vardır. Yanlıştır arkadaşlar. Kontraktil kofullarını protista aleminde bahsettik. Bahsedeceğiz. E, kontraktil koful bulunan üç canlı karşımıza çıkmakta. Tatlı sularda yaşayan amip, paramesyum ve öglena. Dolayısıyla e, mantarlarda bulunmaz. E. Hücre çeperleri bulunmaz. Bu da yanlış bir ifadedir. Hücre çeperleri mantarların vardır ve kitin yapılıdır. Cevabımız arkadaşlar ne olacak? C şıkkı olacak. Bazı canlılara ait hangileri mantarlar alemine dahil canlılarda görülür? bir. Egzositoz ile hücre dışında enzim salgılama. Evet arkadaşlar, bunu alırız. Çünkü hücre dışında enzim salgılıyorlardı ve saprofit beslenme gösteriyorlardı. Ve enzim de büyük yapılı bir molekül olduğu için hücre içinden hücre dışına salgılanma şekli egzositoz yoluyla olmaktadır. Bir, doğru bir ifadedir. İki, kitinden yapılmış hücre duvarı taşır. Evet, buna da doğru diyoruz. Üç, antibiyotik etkili maddeler üretebilme. Evet, bundan da bahsettik arkadaşlar. E, küf mantarlarından penisilin e, ilacının üretildiğinden bahsetmiştik. Bu da doğru bir ifadedir. Dört, fotosentez yapabilme. Evet, mantarlar fotosentez yapamaz, hazır beslenir dedik. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olmalı. Yani B şıkkı olacak. Evet, beş ve altıncı soruları birlikte vermişler arkadaşlar. Bir metin, metin vermiş ve bu metne göre sorularımızı cevaplandıracağız. Bir canlı alemi ile ilgili olarak tek veya çok sayıda ökaryot hücreden oluşur. Bir yere sabit tutunarak yaşar. Hücre zarının dışında kitinden yapılmış hücre duvarı vardır. Zaten e, buradaki anahtar kelime burası olacak arkadaşlar. Onunla beraber glikozun fazlasını glikojen olarak depolar, ayrıştırıcı olarak görev yapan türleri vardır. Hastalık yapabilen heterotrof canlılardır şeklinde özellikler verilmiştir. Burada e, tek veya çok sayıda ökaryot hücreden oluşma bir e, bunlar açısından olması da protista içinde söylenebilen bir e, cümledir. E, bir yere sabit tutunarak yaşayan, yaşamak pek çok canlı için olabilecek bir özelliktir. Ancak hücre zarının dışında kitinden yapılmış hücre duvarı bulunduran başka bir canlı grubu yoktur. Dolayısıyla buradan biz bu alemin, canlı aleminin mantarlar alemi olduğunu anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla beşinci soruya baktığımız zaman bahsedilen canlı alemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız ne olacak arkadaşlar? D şıkkı olacak. Yani Denizli.
Diğer altıncı soru ise aşağıdakilerden hangisi bu alemde yer alan canlılara örnektir? E, mantar çeşitlerini bilmemiz gerekiyor burada. İşte şapkalı mantar, evet cevabımız bu. Sivrisinek demiş arkadaşlar. Biliyoruz ki bir hayvandır. Öglena bir protistadır. Trypanosoma bir protistadır. Tetanoz bakterisi de bir bakteridir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmalı. Evet, beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim.